Aynısından söylüyorsunuz, tamam mı? Bugün benim son günüm.
Bugün benim son günüm.
Buradan gidiyorum.
Buradan gidiyorum.
Beni iyi dinleyin.
Beni iyi dinleyin.
Sizleri seviyorum.
Sizleri seviyorum.
OKS'den çıkmışım.
OKS'den çıkmışım.
Kitap defter atmışım.
Kitap defter atmışım.
Çırılçıplak kalmışım.
Çırılçıplak kalmışım.
Allah'mışım.
Allah'ım ben ne yapmışım?
Okulumun ilk günü.
Okulumun ilk günü.
Heyecanın her türlüsü.
Heyecanın her türlüsü.
Sardı doladı beni.
Sardı doladı beni.
Kravatın örtüsü.
Kravatın örtüsü.
Hüseyin Kara sınıfta.
Hüseyin Kara sınıfta.
Hiç çıt yok etrafımda.
Hiç çıt yok etrafımda.
Böyle disiplin görmedim.
Böyle disiplin görmedim.
Allah'ım ben neredeyim?
Allah'ım ben neredeyim?
Sınıfta Hayri Gündoğmuş.
Sınıfta Hayri Gündoğmuş.
Bekler bizi oturmuş.
Bekler bizi oturmuş.
Neredesin Osman Efendi?
Neredesin Osman Efendi?
Ayakkabılar temizlenmedi.
Ayakkabılar temizlenmedi.
Kırkpınar pehlivanı.
Kırkpınar pehlivanı.
Onun adı Fikret Hoca.
Onun adı Fikret Hoca. Bak yine.
Al tansiyon ilacı.
Al tansiyon ilacı.
Çikolata yerken Fehime.
Çikolata yerken Fehime.
Miami sahilinde.
Miami sahilinde.
Elvis Bey öldü diye.
Elvis Bey öldü diye.
Sözlü yine yerlerde.
Sözlü yine yerlerde.
Okulumun gözdesi.
Okulumun gözdesi.
Öğrencinin sevgilisi.
Öğrencinin sevgilisi.
Öyle bir gülüşü var ki.
Öyle bir gülüşü var ki.
Tülin Hoca melek sanki.
Tülin Hoca melek sanki.
Arabası son model.
Arabası son model.
Adı da İlhan Temel.
Adı da İlhan Temel.
İlk 10.000'e girmezsen.
İlk 10.000'e girmezsen.
Seni köşeye çeker.
Seni köşeye çeker.
Baba Faik nasılsın?
Baba Faik nasılsın?
Bir selam çakar mısın?
Bir selam çakar mısın?
Ama yanlış anlama.
Ama yanlış anlama.
Fatmagül'e bağlama.
Fatmagül'e bağlama.
Sayın Bülent Mustafa.
Sayın Bülent Mustafa.
El salla bu tarafa.
El salla bu tarafa.
Ders sorular hep kolay.
Ders sorular hep kolay.
Yazılılar bir olay.
Yazılılar bir olay.
Furkan'ın kaslarla iç içe.
Furkan'ın kaslarla iç içe.
Sene geçti böylece.
Sene geçti böylece.
Gülay nişanlandı sonunda.
Gülay nişanlandı sonunda.
Darısı bizim başımıza.
Darısı bizim başımıza.
Sonunda geldi mezuniyet.
Sonunda geldi mezuniyet.
Okul size emanet.
Okul size emanet.
Bu şiir burada biter.
Bu şiir burada biter.
12'ler çeker gider.
12'ler çeker gider.